Arkadaşlar oynuyoruz. Şu anda yeşil kırmızı ışıktayız. Şu an oyunu oynuyoruz. bin dört yüz param var. Hadi yeri yerdeyim arkadaşlar. Gidiyoruz ve, ve oyunu oynuyoruz. Hadi oynayalım. Böyle o derdinde zıplayacağız. Böyle zıplayacağız.
Kim? Üstüme gelme.
Şuradan.
Söyle. Kim? Civan üstüme gelme. Söylesene Bali. Söyle konuş. Konuş benimle.
Arkadaşlar özür dilerim, kaybettim. Yağ katın, aman atın. Siz video istiyor musunuz? O zaman yapın. Sizi seviyorum. Gerçekten seviyorum. Hadi o yaptım çıktı. Özür dilerim yaptığım için. Hemen diliyorum oyuna. Kızmayın kızmayın. Düğü bastırırım. Evet. Arkadaşlar. Uzakta aktı. Kalmamız lazım arkadaşlar.
Hadi hediye. Şey yapacak.
Hocam.
Evet konuşsun.